Bülent Orakoğlu. Yunan basınından Tarihi Türkiye İttifakı. Yunan basını Atina hükümetinin 52 yıllık Türkiye planının işe yaramadığını yazdı. Ta Nea gazetesi Yunanistan'ın Türkiye'nin yükselişini durduramadığını belirterek tüm dünya Türkiye'nin süper güç olduğunu kabul ettiği ifadesini kullandı. Yunanistan basınının önde gelen gazetelerinden Ta Nea, 1973'ten günümüze kadar geçen süredeki Türkiye-Yunanistan ilişkilerine dair kapsamlı bir analiz yayınladı. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'nın eski danışma kurulu üyesi Panayotis Ikomidis'in kaleme aldığı analizde Yunanistan'ın uzun vadeli Türkiye'yi durdurma stratejisinde hezimet yaşadığı belirtildi. Son 52 yılda tüm Atina yönetimlerinin bazı hatalar yaptığı vurgulanan analizde, mevcut stratejide düzenlemeler yapılmazsa Yunanistan'ın yakın gelecekte yönetilemez bir duruma geleceği öne sürüldü. Ta Nea'nın haberine göre Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomatik temasları büyük önem taşıyor ve Türkiye artık bölgede süper güç konumuna yerleşti. Yunanistan'ın birinci hedefi Türkiye'nin dünya genelinde nüfuz kazanmasını, askeri gücünü geliştirmesini engellemekti. Ancak bu hedefte başarısız olundu. Artık tüm dünya Türkiye'nin bir süper güç olduğunu kabul ediyor ifadelerinin yer aldığı haberde, Atina'nın artık Türkiye'nin özerk ve kontrol edilemez bir güç olarak yükseldiğini kabullenmesi gerektiği belirtildi. Ege Denizi tek sorun değildi. Yunanistan'ın ikinci hedefinin Türkiye'nin Yunanistan üzerindeki iddialarını sınırlandırmak ya da ortadan kaldırmak olduğunu belirten yazar, bu konuda da tamamen başarısız olunduğuna dikkat çekti ve şunları yazdı. 1973'te Türkiye'nin iddiaları yalnızca Ege Denizi'ndeki kıta sahanlığıyla sınırlıydı. Ancak o dönemde bir olan çözülemeyen sorun sayısı bugün 12'ye çıktı. Kıbrıs konusundaki iddialar da hızla artıyor. Bu durum kaçırılan fırsatların bir sonucudur. 1973'te Türkiye'nin iddiaları yalnızca Ege Denizi'ndeki kıta sahanlığıyla sınırlıydı. Ancak o dönem bir olan çözülemeyen sorun sayısı bugün 12'ye çıktı. Kıbrıs konusundaki iddialar da hızla artıyor. Bu durum kaçırılan fırsatların bir sonucudur. Atina hükümetinin şu anda İsrail'le ittifak kurmaya ve silahlanma yarışına yöneldiğini hatırlatan Ikomidis analizinde Savunma Bakanı Nikos Dendias Türkiye'yi bir tehdit olarak görüyor. Ancak ekonomik ve sosyal etkileri göz ardı ederek savaş uçağı alımına odaklanmak başarısızlığa mahkum bir stratejidir. Silahlanma yarışına girmek veya silah sayısını artırarak Türkiye'yi durdurmaya çalışmak daha büyük bir başarısızlığa zemin hazırlıyor. Artık gerçeklerle yüzleşmemiz gerekiyor ifadelerini kullandı.
İBB'deki yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında firari iş adamının ortağı SK'dan müthiş itiraflar. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen İBB'deki yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında yeni iddialar ve itiraflar soruşturma dosyasına girdi. İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek'in iddialarına göre İBB hakkında yürütülen soruşturma, Cumhuriyet tarihinde 100 yılın en büyük yolsuzluk dosyası olarak tanımlandı. Başsavcı Gürlek'in açıklamalarına göre dosyanın zenginliği delil temelli bir yapıya dayanıyor. Mali Suçlarla Mücadele Şubesi ve müfettiş başkanlıklarından gelen HTS kayıtları, kamera görüntüleri, MASAK raporları, 20'ye aşkın tanık ifadesi ve mülkiye müfettişlerince düzenlenen ihalelerle ilgili raporlar bu dosyanın omurgasını oluşturuyor. Savcılık tarafından 300'ün üzerinde şüpheliye yönelik yürütülen operasyonlar çok sayıda gözaltı, tutuklama ve el koyma kararını kapsıyor. Suç örgütü kurmak ve yönetmek, ihaleye fesat karıştırmak, rüşvet almak, irtikap ve kişisel verileri hukuka aykırı ele geçirmek gibi suçlamalar yer alıyor. Gürlek bu kapsamlı suç yelpazesinin dosyanın büyüklüğünü ve ciddiyetini ortaya koyduğunu ifade etti. Firari iş adamı Murat Gülibrahimoğlu'na ait Güney Cebeci Madencilik Şirketi'nin kurucu ortağı ve Hasbeton sahibi Selçuk Kaptan, savcılığa tanık sıfatıyla başvurdu. Selçuk Kaptan, Gülibrahimoğlu'nun aynı zamanda sahibi olduğu Kuzey İstanbul firmasında elde edilen gelirlerin paravan şirketler üzerinden fatura kesilerek dışarı çıkarıldığını söyledi ve bu şirketlerin isimlerini savcılıkla paylaştı. İbrahim Bülbüllü, Ekrem İmamoğlu. Firari iş adamı Murat Gülibrahimoğlu'na ait Güney Cebeci Madencilik Şirketi'nin kurucu ortağı ve Hasbeton sahibi Selçuk Kaptan, savcılığa tanık sıfatıyla başvurdu. Selçuk Kaptan Gülibrahimoğlu'nun aynı zamanda sahibi olduğu Kuzey İstanbul firmasında elde edilen gelirlerin paravan şirketler üzerinden fatura kesilerek dışarı çıkarıldığını söyledi ve bu şirketlerin isimlerini savcılıkla paylaştı. Selçuk Kaptan ayrıca Güney Cebeci'de ton başına 3800 lira alındığını, paranın İstaç'a yatırılması gerekirken Gülibrahimoğlu'nun Kuzey İstanbul firmasına aktarıldığını belirtti. Kaptan yaklaşık 2 yıl önce Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı İbrahim Bülbüllü'nün Florya'daki eski İBB başkanlık konutunda hissedarları toplayarak hisseleri Gülibrahimoğlu'na devretmelerini istediğini aktardı. Hisselerin 12 Temmuz 2023'te devredildiğini belirtti. Kaptan, Kuzey İstanbul'un yıllık gelirinin 200 milyon dolar olduğunu, günlük 7-9 bin aracın döküm yaptığını, sahadan 50 milyon lira değerinde ekipman kaçırıldığını açıkladı. Şirketin 600-700 milyon lira borçlandırıldığını ve kayyum atanmasını istediğini belirtti. Bülent Orakoğlu, Yeni Şafak.
Bülent Orakoğlu, Ankara'dan Tel Aviv'e ağır bir darbe. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İsrail'in Gazze saldırısı, Filistin halkına yaptığı soykırım ve zulümle kıtlık politikaları ve bölgede var olan güncel durumu görüşmek üzere olağanüstü toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na hitap etti. Filistin davasının Türkiye'deki tüm kesimlerin savunduğu öncelikli bir mesele olduğunun altını çizen Bakan Fidan, yaptırımlar bağlamında dünyada Türkiye'den daha ileri adım atmış şu anda başka bir ülke yok. Çok sayıda diplomatik, hukuki ve ticari tedbiri hayata geçirdik. İsrail'le ticaretimizi tamamen kestik. İsrail gemilerine limanlarımızı kapattık. Türk gemilerinin İsrail limanlarına gitmesine izin vermiyoruz. İsrail'le ticaretini tamamen kesen başka ülke bulunmamaktadır. İsrail'e silahla mühimmat taşıyan konteyner gemilerinin ülkemiz limanlarına girmesine, uçaklarınsa hava sahamıza girmesine izin vermiyoruz diye konuştu. Türkiye'nin aldığı karar bölgede yeni bir diplomatik fırtına estirirken İsrail basınında geniş yankı uyandırdı. İsrail medyası Ankara'nın aldığı tarihi kararın ardından ülkenin çaresiz kaldığını ve uçuşlarda Gürcistan'a mahkum olduğunu yazdı. The Jerusalem Post, Türkiye'nin kararı Tel Aviv için ağır bir darbe derken, Ynet ise İsrail pratikte çaresiz, uçuş süreleri 2 saat uzadı, maliyetler fırladı ifadelerini kullandı. İsrail'in önde gelen gazetelerinden Ynet, Fidan'ın açıklamasının ardından şu ifadeleri kullandı. Türkiye'nin hava sahasını kapatması, İsrail'den Gürcistan ve Azerbaycan gibi ülkelere yapılan uçuşların süresini yaklaşık 2 saat artıracak. Türkiye'nin bu kararı İsrail'i pratikte çaresiz bırakıyor. Gürcistan'ın Batum ve Tiflis şehirlerine yapılan uçuşların süresi yaklaşık 2 saate kadar uzayacak. Bu da hem havayolu şirketlerine hem de yolculara ciddi maliyet yükleyecek. Gürcistan'a muhtaç kaldık. Türk bayraklı gemilerin de İsrail limanlarına girişine izin verilmeyecek. Türkiye, İsrail'e ait ZIM şirketine bağlı bir gemiyi İstanbul limanına yanaştırmadı. Türk yetkililer yeni uygulama kapsamında İsrail bağlantılı gemilere kapıları kapatırken gemi rotasını değiştirerek Yunanistan'ın Pire limanına sığınmak zorunda kaldı. Yunanistan'daki acenta ve liman başkanlıkları İsrail'le bağlantılı tüm gemiler için yeni bir uygulama başlatmıştı. Türkiye, İsrail bağlantılı gemi trafiğini kısıtlamaya devam ediyor. MSC ve Maersk gibi İsrail bağlantısı bulunmayan uluslararası denizcilik şirketleri Türk limanlarından nasıl hareket edeceklerine dair net bir resmi talimat beklediklerini ifade etti. Yeni uygulamaya göre İsrail bayraklı ya da İsrailli sahipliği olan gemiler Türkiye limanlarına yanaşamayacak.
Aynı şekilde Türk bayraklı gemilerin de İsrail limanlarına girişine izin verilmeyecek. Yeni düzenlemeler İsrail'e giden ya da İsrail'den gelen yüklerin Türkiye'deki limanlarda indirilmesini, yüklenmesi veya taşınmasının da yasaklandığını kapsıyor. Ankara ayrıca Türkiye limanlarına yanaşacak tüm gemiler için İsrail'le herhangi bir bağlantıları olmadığına dair yazılı beyan şartı getirdi. Gemi sahiplerinden taşıdıkları yüklerin askeri ya da başka amaçlarla İsrail'e gitmediğini belgelemeleri isteniyor. Tel Aviv'de sokaklar yangın yeri, on binler Netanyahu'ya karşı toplandı. Soykırımcı katil Siyonist İsrail ordusunun Gazze şeridinde acımasız saldırıları sürerken Tel Aviv'de gösteri düzenleyen on binlerce kişi Netanyahu liderliğindeki hükümetin Gazze kentini işgal kararını protesto etti. Derhal ateşkes ve esir takası anlaşması imzalanması talebinde bulundu. İsrail bayraklarının yanı sıra sen baştasın, sen suçlusun, bu savaşı bitir, esirleri geri getirin yazılı pankartlar taşıyan göstericiler attıkları sloganlarda Netanyahu hükümetini ateşkes anlaşmasını engellemekle suçladı. Göstericiler İsrail ordusu katillerinin Gazze kentini işgal kararını erken bir tarihe alarak başlatmalarını da protesto etti. Gazze şeridindeki İsrailli esirlerin ailelerinden bazıları yaptıkları konuşmalarda Netanyahu hükümetinin siyasi çıkarı uğruna Gazze kentini işgal etme planıyla esirleri öldürmeyi seçtiğini belirtti. Tel Aviv'in yanı sıra Hayfa, Batı Kudüs ve diğer kentlerde de Netanyahu hükümeti karşıtı protesto gösterileri düzenlendi. İsrail Güvenlik Kabinesi 8 Ağustos'ta bölgenin kuzeyindeki Gazze kentinin işgal edilmesine yönelik plana onay vermişti. Netanyahu, İsrail ordusunun kendisine sunduğu Gazze kentini işgal planını onaylamıştı. İsrail Başbakanı Netanyahu Güvenlik Kabinesi toplantısı öncesi verdiği bir röportajda Gazze şeridinin tamamını işgal etmeyi hedeflediklerini söylemişti. Plana göre ilk aşamada yaklaşık 1 milyon Filistinli güneye kaydırılacak, kent kuşatılacak ve yoğun saldırılar sonrası işgal edilecek. İkinci aşamada ise büyük ölçüde harabeye dönmüş olan Gazze'nin merkezindeki mülteci kamplarının işgali öngörülüyor. İsrail 1967'den 2005'e kadar 38 yıl boyunca Gazze şeridini işgali altında tutmuştu. Bugün yaklaşık 2,3 milyon Filistinlinin yaşadığı Gazze şeridi 18 yıldır ağır bir abluka altında bulunuyor. Birleşmiş Milletler'in açıkladığı rapora göre Gazze kentinde kıtlık, şeridin tamamındaysa açlık krizi yaşanıyor. Bülent Orakoğlu, Yeni Şafak.